Evet, merhaba arkadaşlar. Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz ve bugünkü konumuz 50.000 TL yeni araba. Bu fiyat noktasında özellikle bugünlerde araba bulmak bayağı zor ama ben iyi arabalar bulduğumu düşünüyorum. Size şimdi ilk olarak hemen kriterlerimden bahsedeyim. Bu arabaları nasıl buluyorum, neye göre buluyorum. Arkadaşlar bu fiyat noktasında özellikle olabildiğince yeni olmasına önem gösteriyorum. Kilometre de önemli ama genel olarak araçların mekanik sağlamlığı, mühendisliğinden bahsediyorum bu konuda. Ve o spesifik aracın kendi kondisyonu benim önemli bulduğum şeyler. Ve tabii ki de pratik olması, az yakması da kesinlikle önemli. Çünkü genelde Türkiye'de aldığımızda bu araba tek aracımız oluyor ve bunun bir aileyi taşıyabilmesi de önemli kesinlikle. Ve benzin fiyatlarının halini düşünürsek yakıtı da birazcık cimri olursa güzel olur. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Hemen başlamadan önce tek bir şey demek istediğim var. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Her hafta böyle videolar geliyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Honda Jazz'la başlayacaktım. Ama arkadaşlar ben bu listeyi dün yaptım. Dün yaptığımdan beri bu aracın fiyatı 10.000 TL arttı. O yüzden onu göstermek istemiyorum. Ama eğer hala 50-55 bin lira civarında Honda Jazz bulabiliyorsanız bence kesinlikle düşünülmeli. Çünkü Honda'lar dayanıklıdır, araba pratik, az yakıyor ve satması alması kolay. Düşük kilometre aldıkça ekspertize gösterdikçe büyük bir sıkıntı olmaması lazım. Hemen bir daha söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Ekspertize göstermeyen araç almayın gerçekten. Hangi fiyatta olursa olsun kesinlikle bir hayat kurtarıcı. Sonradan hani en azından bu sorumluluğa sahip birisi olsun arkadaşlar. Kesinlikle önemli derim. İsterseniz ilk aracımızla başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk aracımız Smart fotfour. Bu aracı daha önce duymamış olabilirsiniz, görmemiş olabilirsiniz. Görmüşseniz de biraz ilginç bulmuş olabilirsiniz. İlginç olan şey Smart markası aslında Mercedes Daimler'in markası. Yani parçaları aslında birazcık pahalı aracın ama yapımı güzel. Arkasındaki mühendislik de sağlam, iyi bir firmadan yapıldığı için ve bence görüntüsü bu fiyatta en ilginç olan arabalardan birisi. Yani güzel duruyor bence. Birazcık ilginç bir dizayn, yalan olmasın ama bence bu aracın en zayıf noktası motoru. 1.1 litre bir motoru var. 75 beygir üretiyor ama en azından az yakıyor bu yüzden. O güzel bir şey. Aracın kendisi rahat rahat bir aileyi taşıyabilir. Ford 2 modelini biliyorsanız o bayağı küçüktü ama bu gayet büyük ve pratik. 225 bin kilometre biraz yüksek, yalan olmasın ama bence iyi bir ekspertiz yaptırdıktan sonra düşünülebilir kesinlikle. 2005 model olması da bu fiyatta baktığınızda iyi bir şey arkadaşlar. Bu aracın hasar kaydı yok. Gayet güzel bir rengi var. Tabi bunların hepsi göreceli dizayn olarak diyeceğim. Ama benim hoşuma gitti yani. Ne diyor bakalım, kaza değişen yoktur. Lokal boya illaki vardır diyor. Yani olabilir arkadaşlar, bu fiyat noktasında o konular çok takılmamak lazım. Tabii ki de bakacağız.
Üyelik bana ait olmadığı için numara açık yayınlayamadım. Mesaj atarsanız dönüş yaparım diyor. Bence bu araba düşünülebilir arkadaşlar. Bu fiyata ilginç bir araç gerçekten. Parçasını bulması zor değil ve daimi bir distribütör olacak. Çünkü Mercedes Daimler'in ve Smart ülkemizde satılan bir marka. Yani o konuda herhangi bir sıkıntı yok. Aynı zamanda yakıt cimrisi, pratik, güzel, ilginç bir araba. Şimdi sıradaki araba arkadaşlar benim hoşuma giden bir araba. Çünkü bence çok fazla kriteri karşılıyor. İlk olarak güvenliği çok önemli ve bu fiyatta güvenli araba bulmak gerçekten zorlaşmaya başladı. Bu Volvo olmasıyla kesinlikle güvenli bir araba. Zamandaki S40 şasisi zaten Euro NCAP'ten en yüksek puan almıştı. O yüzden onda bir sıkıntı yok. Ama ben motorunu da beğeniyorum. 2 litre turbo motor 160 beygir yapıyor ve gayet güzel gidiyor bu arabalar, onu söyleyeyim. Pratikliğini de ekleyince gayet güzel bir araba. Otomatik olması da bu fiyat noktasında ender bir şey arkadaşlar. Yani güvenli, pratik ve birazcık da hızlı. Bence kesinlikle düşünülebilir. Şimdi şunu diyeceğim ama 2 litre turbo motor birazcık yakıyor. Yaklaşık 10 litre civarı yakar benim tahminim. Ama size bu yüzden bir tane daha Volvo göstereceğim. O daha az yakıyor. Eğer yakıt tüketimi sizin için önemliyse ona bakmanızı öneririm arkadaşlar. Bir saniye hemen bakayım mikrofonum açık mı? <laughs> Tamamdır, devam edelim. Şimdi hemen şeyine bakalım. Masrafsız 4 lastik yeni falanlısı filanlısı komple boyalı diyor. Hasar kaydı var 5000 TL. Arkadaşlar bu yaştaki bir arabada komple boya güneş yanıklarından bile olabiliyor. Bence bu araç bakmaya değer ama kesinlikle ekspertize gösterin almadan önce, bakmadan önce. Bu size gerçekten dediğim gibi çok fazla dertten kurtarır. Bence kesinlikle düşünülebilecek arabalardan birisi. Volvo S40'ı genel olarak ben öneririm size. Yani düşünülebilir bence kesinlikle. İsterseniz hemen ikinci Volvo'muza geçelim. Bu arkadaşlar aslında bir düşük modeli. Motor 1.8 atmosferik motor, 122 beygir. Yakış olarak daha cimri. Manuel olması da aslında hem güzel hem kötü bir şey. Çünkü hani manuel trafikte biraz yorabiliyor ama aynı zamanda daha dayanıklı oluyorlar. Ve bu seneki manueller otomatiklerden yakıt olarak da daha cimri oluyor genel olarak. Yani sürümde fark ediyor yakıt gerçekten. O yüzden bu araç yakıt konusunda bir hayli daha düşük olur gibi hissediyorum. Kesin bir rakamım yok yalnız. Onu forumlardan elde etmek daha mantıklı olabilir. Bu araba da güzel. İsterseniz hemen bakalım. Hasar kayıt tramer değişen yok diyor. Ufak tefek masrafları var diyor. Tavan altı boyalı diyor. Bu tür şeyler olabiliyor arkadaşlar. Ekspertize tabii ki de götürün diyorum. Mekanik yüzeyinde sıkıntı yok. Şase direkler temiz. Bakımlar yeni yapıldı. Trigger, yağ, filtre vesaire. Acil satılık diyor. Yani belki pazarlık burada iyi bir fikir olabilir. Benim önerim Volvo S40 olur arkadaşlar bu fiyat noktasında gerçekten güzel. Şimdi sıradaki araba size birazcık ilginç gelebilir. Tata Xenon.
Şimdi arkadaşlar bence bu araba bu fiyat noktasında alabileceğiniz en çok araba. Hani gerçekten güzel bir <laughs> boyuta sahip. Arazide yapabiliyor. Bu 4x4 modeli değil yalnız. Bu fiyatlar gerçi onlarla bulunabiliyor. Ama bunun kilometresi bu piyasayı düşünürsek gayet düşük. 2011 model bu fiyatta bulabileceğiniz en yeni arabalardan birisi. Ve size birazcık Tata'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar size kesinlikle gidip şunu demeyeceğim. Tata işte en kaliteli marka, Ferrari'den iyidir, BMW'den iyidir. Hayır ama Tata markası Range Rover'a sahip olan kocaman bir şirket. Gerçekten çoğu araba firmasından daha büyük. Ve bu şu demek, arabaların kendileri malzeme kalitesi olarak çok hani pahalı, lüks olmayabilir. Ama arkasındaki mühendislik genel olarak sağlam ve dayanan arabalar. Tabii ki de motorları spesifik olarak bakmak gerekir ama ben bu spesifik 2 litre motorun da iyi olduğunu biliyorum. 2.2 kusura bakmayın. Yalnız buradaki artısı eksisi birazcık arkadaşlar, arabada 2.2 litre dizel motor var. Bu yakışı çok etkilemez. Yani 2 litre ile 2.2 litre arasında yakış olarak gerçekten bir fark yok. Ama vergi klasmanı olarak bir üstte ve bilmiyorum biliyor musunuz 2021 yılında bir kere daha vergiye zam gelecek %10 civarı. Onu da göz altında bulmak lazım ama bence bu fiyata alınabilecek hani en yeni, en çok arabalardan birisi düşünülebilir gerçekten bence. Şimdi bakalım ne diyor? Aracımızın motor alt takımı güzel bir sıkıntı yoktur. Aracımızda değişen yoktur. Tavan motor kaputunda boya yoktur. Yani diğer yerlerinde muhtelif boyalar var diyordur aslında. Kesinlikle bir ekspertize gösterin tabii ki de. Kilometresi orijinaldir. Çalışma aksamı bulunmamaktadır. Alıcısına hayırlı olsun. Arkadaşlar bence bu kesinlikle düşünülebilir. Bir hani bakın derim arkadaşlar. Şimdi gelin sıradaki aracımıza geçelim. Sıradaki aracımız Peugeot 306 2 litre GTI. Benim arkadaşlar bir süreler bu arabayı almayı gerçekten düşündüm. Bu araba almayı derken 306 GTI almayı düşündüm. Bu araba aslında fiyat olarak fena değil gerçekten. 126.000 kilometrede ki düşük. 2 litre 163 beygir motoru da gayet güzel. Çok sağlam bir motor. Yalnız bu spesifik arabanın modifikasyonları var ve benim tarzımda bir modifikasyon değil, yalan olmasın. Bu bence farları, jantları, bir ses sistemi var. Onları çıkarmak gerekir. Ama birazcık temizlediğiniz mi güzel bir araba olabilir gerçekten. 306 GTI'nin yol tutuşu ve gidişi gerçekten güzel. Ve bu fiyatta artık 1.6 VTI Honda Civic gerçekten bulamıyorsunuz. Yani bence fiyatına göre gerçekten performans arabalarından birisi. Hem aynı zamanda tam aile arabası diyemem ama içine 4 kişi rahatlıkla sığdırırsınız. Ben 206'ya 5 kişi sığdırdığımı biliyorum arkadaşlar. Bakalım ne diyor tramer kaydında. Çarpma, kaza bir şey demiyor onlarla ilgili. 1120 lirada trameri var. Ama tabii ki de sigortadan yaptırmadıysa bir şeyi orada çıkmaz arkadaşlar. Kesinlikle bir ekspertize götürün. Ama şurada göründüğü haliyle araç güzel duruyor. Ve fiyatı da makul bence. Bir düşünün derim ben size. Bu fiyat noktasında en hızlı araçlardan birisi olur gerçekten. Şimdi sıradaki aracımız Nissan Primera.
Nissan Primera ben neden seçtim diye sorabilirsiniz. Bu çok böyle göze batan bir opsiyon gibi gözükmeyebilir. Ama benim bu aracın sevdiğim noktası iç konsol dizayn gerçekten güzel. Hatta durun onu bir göstereyim. Nissan Primera, hatta 2009 diyelim şimdi. Yani bir sene yeni olsun da belki. Interior. Dur. Tamam, araba bu. Interior. Şu aracın benim konsolu gerçekten hoşuma gidiyor. Bakın. Konsolu güzel değil mi ya? Benim hoşuma gidiyor böyle. Konsolu güzel olunca da araç benim hoşuma gidiyor. Tabii sizin alacağınız araba bu kadar yeni durmayacak. <laughs> Onu garanti edebilirim. Ama bence konsol dizaynı gayet güzel. Bir ekranı falan filan da var. Teknolojik yani. O yüzden hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şimdi ilanı bulmak var. İlan nerede? Bu. Arkadaşlar araç 200.000 kilometrede. Kilometresi biraz yüksek. Yalan olmasın. Ama hani bu fiyat noktasında genel olarak piyasa bu civarda. Bence ekspertize götürerek, çok bu lafı tekrarlıyorum biliyorum ama arkadaşlar gerçekten önemli bir nokta. Çünkü çok oluyor işte böyle aracı aldım bir gün sonra arızası çıktı. Soruyorum ekspertize götürdüm mü biraz susuyorlar böyle. O büyük sıkıntı arkadaşlar ve vereceğiniz para hani maksimum 500 lira vesaire. Ona da bence değer hani alacağınız en büyük yatırımlardan birisinin güvenli çıkması. En azından sorumluluğunu alacak birisi olacak orada. Bu önemli. Fiyatı fena değil. LPG'li. Yalnız bu ilanın yazılışı benim çok hoşuma gitmedi. Yalan olmasın. Arkadaşlar girişe bakın. Bana göre masrafsız ama kişiye göre değişebilir. Şimdi böyle bir durum var ama hani buna böyle başlamak biraz ilginç olmuş. O yüzden araç başında şu da var bu da var demeyeceğiniz bir rakam yazıyorum. Aracın mükemmel bir kondisyonu olduğu belli oldu arkadaşlar. Fiyat konusunda iddialıyım. Açıklamaya ve ekspertize göre şu piyasada çok makul. Doğrudur. Çünkü ben bu videoma koyduysam bu piyasaya göre makul olması gerekiyor zaten. Yeni muayene yapıldı. Aracımı uzun zamandan beri genellikle İstanbul içinde kullandım. Bunu niye yazarsın bilmiyorum. Çünkü İstanbul'da kullanmak araca en büyük zarar veren bir şeylerden birisidir gerçekten. Farklı zamanlara ne kadar dikkat etsek ve istemesek de oluşan hasarları da kaskodan yaptırdım. Bunu diyorsan tramer kaydında paylaşman çok güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar bu aracın tramer kaydını bilmiyoruz. Yüksek bir tramer olabilir gibi. Onu bir görmek lazım. Aracın bu yılı ve değişendir. Benim sıkıntım bu gerçekten değil. Hani bu fiyatta bu yılda bir araç için bu muhtemel. Yani 200 bin kilometreye varmış bir araç illaki boyanacak. Değişebilir de. Mümkün yani. Ama keşke tramer kaydında paylaşsaydın ve nereler boyalı nereler değil onu paylaşsaydın. Yine de Nissan Primera düşünülebilir diyorum. Kasadan bahsedelim birazcık. Bu fiyat noktasında bulunabiliyorlar. Benim amacım aynen böyle araba bulmak ama birazcık daha düşük kilometresini bulmaya çalışmak. Belki birazcık daha para ödemek. Çünkü benim içi hoşuma gidiyor. O yüzden hani araç hoşuma gittikten sonra birazcık daha para vermeye ben razıyım açıkçası. Tabii ki sizin bütçenize göre kendi kararlarınızı verin. Burada bir sürü araç gösteriyorum kesinlikle. Sıradaki aracımız araç ama araba değil. Honda SD 1300 Pan European. Hayır, Goldwing değil. Bu Goldwing'den hatta yok, Goldwing'den eski değil de Goldwing'in yan versiyonu gibi diyebiliriz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar benden çok motosiklet listesi yapmamı isteyen oluyor ama benim motosikletlerle ilgili bilgim böyle videolar yapacak kadar değil gerçekten. O yüzden sadece ara sıra böyle yanlarıma koyuyorum. Hani maksat size bir fikir vermek olsun. Bu fiyata ne motosikletler alınabiliyor arabalara göre. Ki bu fiyata gerçekten güzel motosikletler alabiliyorsunuz ama onların da fiyatları uçtu, yalan olmasın. Bu da gerçi öyle bir motor ki yani hani arabadan şey yani motora benzediğinden çok arabaya benziyor bence. Ki bu fiyat alabileceğiniz en güzel Honda'lardan birisi olur, yalan olmasın. Ve aracın motoru 1300 cc. Yani size bu videoda gösterdiğim bazı arabalardan daha yüksek motor hacmine sahip. Bu da ilginç gerçekten. Arkadaşlar yani size bu aracın açıklamasını gösteririm ama yani maksat şey. Bir dakika, bu nasıl demiş? Kilometre uzun yolda yapıldığı kaza, bela, tamir, boya vesaire yok. Bu motordaki donanımı başka panda bulana 5000 TL eksiğine vereceğim. Yani arkadaşlar bulabilirseniz hem 5000 lira indirim kazanıyorsunuz. Bence ilginç olabilir. Böyle bir araba almakta, ben araba diyorum ya, alıştım ya. Motosiklet almakta ilginç olabilir bence. Yani bu noktalara da geldik artık arkadaşlar. Yani 50.000 TL noktasına gelince biraz böyle oluyor. Hani ben yine bir sürü araba gösteriyorum size ama gerçekten sınırındayım. Hani bir sonraki 50.000 TL videosu gelemeyebilir. Çünkü gösterecek 10 tane araba kalmamış olabilir. Gerçekten gayet mümkün. Neyse, sıradaki araca geçelim. Hemen sinirlerimiz bozulmasın. Arkadaşlar bu fiyata hala E36 3 serileri bulabiliyorsunuz. Yalnız 320i bulmak biraz hayal olmaya başladı. 316i vesaire bulunuyor. 318i vesaire bulunuyor. Ki E36'ların bile kompaktları vesaire bulunuyor. Bu arabayı ben kimlere öneririm? Arkadaşlar gençlerimize, projelik alacaklarımıza ve sportif sürüşü sevenlere öneririm. Yani bu listede bulabileceğiniz parçası en ucuz, en ucuz araba değil. En yakıtı cimri araba değil. Yani en lüks araba da değil. En dayanıklı araba da değil. Ama en sportif araba olduğu kesin. Motoru gerçi birazcık tartışılır. Hatta ben size söyleyeyim, bir pistte Peugeot 206 GTI garanti bunu geçer. Ama E36'nın şasisi tartışılmaz gerçekten. Eğer hala düşünüyorsanız bir E36 3 serisi de alınabilir bu fiyatlara. Bu aracı ilanı örnek olarak koydum ama bunu da düşünebilirsiniz illaki. Bakalım ne diyor. 800 TL tramer vardır. Bir şey değil. Gerçi dediğim gibi hani sigortadan yaptırmıyorsa bir şey belli olmaz. Yaş itibariyle komple boyalıdır. Anlarım. Çünkü hani bizim de mesela arkadaşlar 97 model Peugeot 206'mız var. Araçlar tamamen boyalı. Bir şey olduğundan değil ama boyası biraz soyulmaya başlamıştı. İşte biz de boyattık o yüzden. Tabii hani şunu öneririm size. Eğer size diyorum ki eski bir arabanız varsa ve komple boyatacaksanız bunu böyle bir video çekin. Aracım böyle hani ben bu aracımı çekiyorum, boyatacağım ama hani herhangi bir kazası olduğundan değil. Aracı görün, burada tertemiz. Böyle video çekin. Bu bile bence güzel bir kanıt olur. Hani ilginç geliyor olabilir ama mesela bu benim bir insana güvenmemi kolaylaştırırdı bir arabayla ilgili. Onu da söyleyeyim yani. E36 düşünebilir dediğim gibi arkadaşlar. İsterseniz sıradaki aracımıza geçelim ki bu video acayip uzamasın. Çünkü ben bu aralar sanki videoları daha uzun yapmaya başladım. İnanın bana niyetim o değil. Sadece birazcık daha çenem mi düştü artık bilmiyorum.
Sıradaki aracımız Honda Civic 1.4 IS. Şuna çok üzülüyorum. Arkadaşlar, benim önereceğim bu fiyattaki Civic 1.6 IS olurdu. Eskiden biz bu kasa sedan lacivert 1.6 IS'i, IS değildi gerçi o 1.6 125 beygirlik motoru sıfır almıştık. 98 senesinde hatta aracı toplam 5000 TL'ye almıştık. Sıfır bu arada bak. Honda Vice'den 5000 TL'ye Honda Civic almıştık. O zamandan beri aracın fiyatı bir hayli yükseldi. Tabii ki o zaman ekonomisiyle o da yaklaşık 50 bin lira falan filandır en az. O ayrı olay da. Komik bir hikaye bence. Honda Civic'ler arkadaşlar benim zayıf noktalarımdan birisi. Ben de şu an Honda Civic'in yenisi var ama eskilerine de bayılırım. Özellikle EK9 kasalara. Şöyle diyeyim, 1.6 VTI öneriyordum ben birkaç ay önce bu fiyatlara. 1.6 VTI kesinlikle alınırdı bu arada. Bence kaçıranlar kötü kaçırdı. Şu anki fiyatları biraz saçma açıkçası, yalan olmasın. Ama Honda Civic EK9 kasa düşünülebilir. Bu araçta yani bulabileceklerimin en iyilerinden ama buna da böyle acayip temiz bir araba diyemem. Yine de düşünülebilir gerçi, o ayrı olay. Ama hani direkt önerebileceğim bir araba değil. Bakalım ne diyor. Önlerde 5 tane spor yay sekme yapmaz. Bilmiyorum artık onu. 3 parça değişeni var. Kaput 2 çamuru kesinlikle şase boyu ve işlem boya yoktur. Önemli yerler hatasızdır. Yani düşünülebilir arkadaşlar. İlginizi çekerse Honda Civic EK kasalı düşünülebilir, ben size onu söyleyeyim öyle. Şimdi son aracımıza geliyoruz. Bu ilginç bir araç. Aklınıza gelmeyebilir. Bu ne ya diyebilirsiniz. Lada Niva. Arkadaşlar, Lada Niva'lar 1977'den beri aynı, tamamen aynı haliyle satılmakta. Yani şu anda bu arabayı sıfır alabilirsiniz. Ve tipi ve mekaniği her şeyi az çok aynı. Bir tek sanırım işte hidrolik direksiyon eklediler. Farları artık daha mı düzgün, klima mı eklediler. Öyle opsiyonlar var yani. Bu birazcık ilginç ama arkası açılan bir versiyon ve araç restore edilmiş duruyor. Gayet temiz duruyor arkadaşlar. Bence ilginç olabilir. Bu bakılmış, sahibi tarafından sevilmiş bir araba. O yüzden önerirdim. Arazi yapmada da gayet başarılılar, onu söyleyeyim. Arazide genelde güçlü araba değil, basit ve büyük lastiği olan araba kazanıyor. Bu da gayet güzel bir araba. Düşünülebilir arkadaşlar. 50 bin lira hani makul bence çünkü temiz bir araba bu gerçekten. 100 bin kilometrede diyor. Çok temiz ve gayet iyi durumdadır diyor. Detay için lütfen arayınız diyor. Diyor da diyor. Evet arkadaşlar, son aracımız buydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta böyle videolar geliyor. Ha bir de 1000 aboneye çok yaklaştık. İsterseniz takipçilerimizden birisi olabilirsiniz. Bu kadar da videomuz. Twin Turbo Turkey kanalına selamlar, iyi günler, iyi akşamlar.